Merhaba arkadaşlar, veri analizi konusunun farklı bir başlığı da aritmetik ortalamadır. Ortalama diğer bir adıyla. Ee, nasıl buluyoruz bunu? Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri sayısına bölünmesiyle ortalama bulunur. Yani elimizdeki sayıları toplayacağız. Kaç tane sayı varsa sayı adedine böldüğümüz zaman aritmetik ortalamayı buluyoruz. Şimdi sorularla, matematik zaten soruları çözerek anlaşılır. Biz de elimizdeki e, kolay sorularla çözmeye başlayalım. sekiz, on beş ve yirmi iki, üç tane sayımız var. O zaman üçe böleceğiz. Toplamı kırk beştir. kırk beşi üçe böldüğüm zaman kaç çıkıyor sonuç? on beş çıkıyor aritmetik ortalamamız. Şimdi diğer bir sorumuzda ilk üç sınav notu yetmiş, seksen beş ve yetmiş beş. üç tane sınav notumuz verilmiş. Son sınavdan kaç alırsa, kaç tane oldu sınavımız? dört tane oldu. Ortalaması seksen olur diyor. Şimdi bu soruları çözerken gördüğünüz gibi bir eşitlik var. Oran orantıdan faydalanacağız. Yani içler dışlar çarpımı birbirine eşit olacak. dört ile sekseni çarparsam üç yüz yirmi eşittir. yetmiş, yetmiş beş ve seksen beşin toplamı iki yüz otuz artı x oluyor bir ile çarptığımız zaman. E, denklemlerden hatırlayalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa geçiyor. üç yüz yirmiden iki yüz otuzu çıkarırsam x'imiz kaç çıkacakmış? doksan çıkacakmış. Yani son notumuz doksan olursa ortalamamız seksen olacak. Evet, veri e, analizinin başka bir başlığı da aritmetik ortalamadır. Aritmetik ortalama bize verilen sayıların toplamını veri sayısına bölüyoruz. Şimdi sorularla inceleyelim. E, sekiz, on beş ve yirmi iki. Ben bu sayıların aritmetik ortalamasını alırken bu üç sayıyı topluyorum. Kaç tane sayı var? üç tane sayı var. üçe bölüyoruz. sekiz, on beş, yirmi iki toplamı kırk beştir. üçe böldüğüm zaman sonuç on beş çıkacak. İlk üç sınavı, ilk üç sınav notu yetmiş, yetmiş beş ve seksen beş olan bir öğrenci son sınavdan kaç alırsa ortalaması seksen olur. Kaç tane sınavımız olacak? dört tane sınavımız olacak. seksen olacak. Şimdi burada e, oran orantıdan faydalanıyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. bir ile e, bu tarafı çarpıyorum. X'in olduğu tarafı dört ile de sekseni çarpıyorum. dört çarpı seksen üç yüz yirmidir. Karşı tarafta ne kaldı? yetmiş, yetmiş beş ve seksen beşin toplamı iki yüz otuz artı x. X burada duruyor. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yaptığımız zaman son sınavdan doksan alması gerekiyor öğrencinin.
Yaş ortalaması otuz olan dört kişilik bir gruba yirmi yaşında birisi katılırsa. Şimdi burada ortalamayla kişi sayısı ters orantılı. Dikkat ederseniz onun formülünü tekrar yazalım. E, pratiklik olması açısından e, kısa olarak çarparak da işlem yapabilirsiniz burada. Şimdi e, neydi bizim formülümüz? Yaşlar toplamı bölü e, kişi sayısı kişi sayısı eşittir ortalama. Şimdi yaş toplamını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Kişi sayısı kaç tane? dört tane. Ortalamamız kaç? otuz. İçler dışlar çarpımı yaparken zaten e, veri sayısıyla ortalama ters orantılıdır. Yani her zaman şu ikisi çarpılacak. İkisini çarptığım zaman dört çarpı otuz kaç çıkıyor buradan? yüz yirmi. dört çarpı otuz yüz yirmi. Yaşları toplamı o zaman yüz yirmidir. Yaşları toplamı. Şimdi bu yüz yirmiye biz yirmi yaşında birisi daha ekleniyor. O zaman dört kişi vardı. Bir kişi daha katılırsa kaç kişi oldu? beş kişi oldu. yüz kırkı beşe bölüyorum. yüz kırkı beşe bölersem yeni ortalamam kaç olacak? yirmi sekiz. Evet, alttaki soruda biraz pratiklik olması açısından ne yapalım? Ee, aritmetik ortalamayla veri sayısını direkt çarpalım. Şurada gördüğünüz gibi, bir önceki soruda gördüğümüz gibi veri sayısıyla aritmetik ortalama ters orantılı. Direkt çarpabiliriz. Yani yedi çarpı on sekiz yüz yirmi altı yapar. Aşağıda da ne yapmış? Aritmetik ortalaması sekiz olan üç sayı ilave ediliyor. Yani sekiz ile üçü çarpıyorum. yirmi dört. Şimdi elimde toplam yüz elli var, sayı toplamı. yüz elli kaç tane sayı var? yedi artı üç, on tane sayımız var. Ortalamamız kaç olacak? on beş olacak. üç kişilik bir grubun yaş ortalaması on dört ise on dört ile üçü çarptığım zaman yaşlar toplamı kaç çıkıyor? Ee, kırk iki çıkıyor yaşlar toplamı. üç kişinin yaş toplamı. Bu grupta yaşı en büyük ve en küçük olan iki kişinin yaş, yaş ortalaması on üçmüş. Şimdi en büyük ve en küçük biraz burada e, şaşırtmaca diyebiliriz. E, iki sayının yaş ortalaması on üç diyelim. Yani on üç ile ikiyi çarptığım zaman bu iki sayının, iki kişinin yaşları toplamı yirmi altı olacakmış. Grupta üç kişi var. üç kişinin yaş toplamı kırk iki, iki kişinin yaş toplamı yirmi altı. O zaman çıkarırsam üçüncü kişiyi bulabilirim değil mi? on altıda üçüncü kişinin, yani ortanca olarak burada sorulmuş, ortancanın yaşı.
Evet, şimdi ortanca değer yani medyan e, başlığımıza geliyoruz. Medyanı nasıl buluyoruz? Ortancayı nasıl buluyoruz? Bir veri grubunda önce küçükten büyüğe sıralayacağız. Büyükten küçüğe de sıralanabilir ama bizim tercihimiz küçükten büyüktür. Küçükten büyüğe sıraladığım zaman ortadaki kalan sayıya medyan diyoruz. Şimdi veri sayısı eğer tek ise ortanca değer bulunur. Ortadaki sayıdır. Ama terim sayımız çift sayıda ise ortayı tam bulamıyoruz. O zaman iki sayının tam ortadaki iki sayının toplamının yarısını alacağız. Şimdi ilk önce bulurken küçükten büyüğe sıralayalım sıralanmayanları. on, on bir, on yedi sıralanmış. Ortadaki terimimiz on birdir ortancamız. dört, altı, on, on iki sıralanmış çift sayımız var. Tam ortayı bulmak için ortadaki iki sayıyı topluyorum. ikiye bölüyorum. O zaman ortancam kaç çıkacak? sekiz çıkacak. Bu sıralanmamış iki, üç, yedi, dokuz, on bir. Tam ortadaki sayımız yedi. Bu da sıralanmamış. Beraber sıralayalım. on, on sekiz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş. Tam ortadaki sayımız yirmi, pardon. Bir de burada kırkımız var. Şöyle silelim, yanlış yapmayalım. Evet, on, on sekiz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş ve kırk. Ortadaki sayımız şu ikisi yirmi ile yirmi dört. Ee, bulmak için ne yapıyoruz? İkisini topluyoruz. Sonra ikiye bölüyoruz. yirmi iki çıkıyor ortanca sayımız. Devam edelim. Şimdi burada da yine sıralanmamış. En küçük terimimiz on bir. on bir, on iki, on iki, on üç, on üç, on üç, on dört. Kaç tane sayı var? yedi tane sayı var. Ortancamız kaç oluyor? on üç olacak. otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz sekiz, otuz dokuz ve otuz dokuz. Ortadaki sayımız gördüğünüz gibi çift sayı olduğu için, çift adet veri olduğu için topluyorum. yetmiş, ikiye bölüyorum. Kaç çıkacak? otuz beş çıkacak ortancamız. Evet, bu sorumuzda tabloyu okuyalım ilk önce. Ee, küçükten büyüğe notlar sıralanmış gördüğümüz gibi bir alan üç öğrenci var, iki alan beş öğrenci var, üç alan altı, dört alan yedi öğrenci, beş alan dokuz öğrenci. Bizim veri grubunun e, medyanını bulabilmemiz için küçükten büyüğe sıralı yapmamız gerekiyor. Şu anda notlar küçükten büyüğe sıralı, bize sayı adedi gerekiyor. Şimdi toplamda kaç öğrenci var? otuz öğrenci var. O zaman otuz öğrenci varsa otuz tane de verimiz var demektir. otuz öğrenci ise otuz veri. Şimdi otuz veri çift sayıda veridir. Çifttir. Biz bunu bulurken tam ortadaki terimi zaten bulamayız. Ne yapacağız? Tam ortadaki iki terimin toplamının yarısını bulacağız. Tam orta dediğimiz zaman otuzu ikiye böldüğüm zaman on beş ve on altıncı terim ortadaki terim oluyor. Şimdi on beşinci ve on altıncı terimler nelerdir? Şuradan sayalım. üç, beş daha sekiz, altı daha on dört. Burası on dört. Bizim on beşinci terimimiz o zaman hangisi olacak? Şuradaki yedi adet olan dört olacak. Yani, e, on beşinci terimimiz dört, on altıncı terimimiz de dört olacak. İkisini toplayıp ikiye böldüğüm zaman ortancam kaç çıkıyor? dört çıkıyor. Evet, tepe değere bakalım. Tepe değer yani mod ne demektir? Burada da e, en çok tekrar eden terimi hesaplayacağız. En çok tekrar eden terime tepe değer diyoruz. Bir veri grubunu küçükten büyüğe sıralayabilirsiniz veya sıralamayabilirsiniz. E, sıralarsak biraz daha işimiz kolay olur ama e, sıralamanın da çok e, gereği yok diye de düşünebiliriz. En çok tekrar eden. Şimdi e, eşit sayıda tekrar ediliyorsa bütün veri grubu her bir sayımız eşit sayı, her bir verimiz eşit sayıda tekrar ediliyorsa bunun modu yoktur, tepe değeri yoktur. Tekrar eden sayı yoksa bunun da tepe değeri yoktur. Birden fazla tepe değerimiz olabilir. Sorularda anlatacağım. Şimdi beraber soruları inceleyelim. Bakıyoruz, birincisinde iki tane dört var, üç tane beş var. En çok tekrar eden hangisi? beş. O zaman tepe değerimiz beştir. Bakıyorum üç tane bir var, üç tane iki var, iki tane üç var. En çok tekrar eden bir ve ikidir. O zaman tepe değerimiz bir ve iki olacak. İkisi de eşit sayıda tekrar ettiği için ikisini de alıyorum. Geldik buraya. iki tane on iki var, iki tane on var, iki tane on beş var, bir tane on yedi var. on iki, on ve on beş. Üçü de tepe değerimizdir. iki tane dokuz var, iki tane on üç var, iki tane on dört var, iki tane on altı var. Hmm, eşit miktarda tekrar ediyorsa her bir veri eşit miktarda tepede, e, tekrar ediyorsa bunun tepe değeri yani modu yoktur diyoruz. İki, hepsi de e, ikili ikili tekrar ediyor, modu yoktur. Buraya bakalım. bir, iki, üç. üç tane üçümüz var. iki tane ikimiz var. En çok tekrar eden üçtür. Ee, on dörtten bir tane, on ikiden iki tane, sekizden iki tane, on iki ve sekiz olacak bizim tepe değerimiz.
Evet, şöyle bir soruda e, ortalamayı soruyor, ortancayı soruyor ve tepe değeri soruyor. Şimdi ortalamadan başlayalım soruyu çözmeye. Bir tane öğrencinin notu iki. Artı diyorum. Ortalamayı bulurken ne yapıyorduk? Bütün verileri topluyoruz, veri adedine bölüyoruz. Ee, bir tane öğrencimiz iki almış. üç tane öğrencimiz üç almış. Devam ediyorum. iki öğrenci dört almış. dört öğrenci de beş almış. Şimdi bunun toplamının kaç öğrenci var toplamda? Şuraya bakalım. on öğrenci var. ona böleceğiz. Beraber toplayalım. iki, üç, beş, on bir, on beş, on dokuz, yirmi dört, otuz dokuz çıkıyor. otuz dokuz bölü ondan ortalamamız üç virgül dokuzdur aritmetik ortalama. Şimdi ortalamayı bulduk. Ortanca diyor. Ortanca dediği tam ortadaki. Tam ortadaki terimimiz şuradan bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çift adet olduğu için ortadaki iki sayıyı toplayıp ikiye bölüyorum. Yani dört ile dördü toplayıp ikiye böldüğüm zaman sonuç kaç çıkıyor? dörttür medyan. Tepe değeri nasıl hesaplıyoruz? Tepe değer dediğimiz en çok tekrar eden, yani en fazla öğrenci adedine bakmamız gerekiyor. En çok tekrar edenimiz hangisi burada? Burada da gördüğümüz gibi beşler en fazla tekrar ediyor. beş o zaman bizim medyanım, pardon, modumuz oluyor. Evet, devam edelim başka bir sorumuza. Şöyle bir grafik üzerinden inceleyelim. Bu sefer de e, mod, medyan, aritmetik ortalama sütun grafiğinde nasıl oluyormuş birlikte bakalım. Şimdi uzunluklar verilmiş, isimler verilmiş, hangisi yanlıştır diyor. Uzunluklarımız neler yazalım. Ali'nin boyu yüz kırk, Burcu'nun boyu yüz yirmi, Can'ın boyu yüz, e, Deniz'in boyu yüz kırk, Elif'in boyu yüz altmış. Şimdi burada e, mod dediğimiz B şıkkına bakarsak mod dediğimiz en çok tekrar edendi değil mi? En çok tekrar eden hangisi? yüz kırk. B şıkkı yanlış oluyor. Bizim modumuz yüz kırk. Ee, diğerlerini de hesaplayalım. Aritmetik ortalama diyor. Aritmetik ortalamayı topladığımız zaman burası kaç çıkıyor? Ee, iki yüz altmış, üç yüz altmış, altı yüz altmış bölü beş. altı yüz altmış bölü beşten aritmetik ortalamamız yüz otuz iki. Doğrudur. Modumuz yani en çok tekrar eden yüz kırk dedik. Verilenlerin ortanca değeri. Ortanca değeri bulmak için önce küçükten büyüğe sıralamamız gerekiyor. Sıralayalım.
Evet, ortanca hangisi? yüz kırk. Bu da doğru. Açıklığımız neydi açıklığımız? En büyük terimden en küçük terimi çıkarıyorum. altmış. Açıklığımız da doğru. O zaman cevabımız Bursa olacak diyoruz. Evet, şöyle bir grafik sorusu üzerinde tepe değeri, ortancayı ve ortalamayı bulalım çizgi grafiği üzerinde. Şimdi burada e, öğrenci sayısı verilmiş, notlar verilmiş. Buna göre soruları çözelim. Tepe değer. Burada tepe değer ne demekti? En çok tekrar eden. En çok tekrar eden nedir? Bu grafiğe göre nasıl incelerim ben bunu? Şimdi bir öğrenci altmış almışsa benim bir tane altmışım var demektir. E, dört öğrenci yetmiş almışsa dört tane de yetmişimiz vardır. Yani bir altmış, dört tane yetmişimiz olacak. E, gayet açık aslında. dört yetmiş, iki tane seksenimiz var. Burada gördük, yazıyoruz. Bir tane doksanımız var, iki tane de yüzümüz var. En çok tekrar eden şurada da gördüğümüz gibi e, yetmiş olacak. Grubun tepe değeri yetmiş. Ortancasına bakalım. Kaç tane verimiz var? on tane öğrencimiz var. on tane öğrencinin ortadaki çift adet olduğu için ortadaki iki sayının toplamını buluyorum. Yani beşinci ve altıncı sayının toplamını bulup ikiye böleceğiz. yüz elli bölü ikiden yetmiş beş çıkıyor grubun ortancası. Evet, e, bu veri grubunun ortalamasını soruyor. Topladığımız zaman bu aşağıdaki şuradaki notlarımızı topladığımız zaman e, yedi yüz doksan yapıyor hepsi. Kaç tane öğrencimiz var? on tane. Yani on tane verimiz var. Böldüğümüz zaman sonuç kaç çıkacak? yetmiş dokuz çıkacak diyoruz.